Şimdi.
Tamam.
Oo, alarm, alarm, alarm. Bakın burada kimler varmış? Ambardaki küçük fare.
Bu ses ne?
Bu ses, bu ses. Çanlar senin için çalıyor güzelim.
Ne oluyor burada? Ha? Ne oluyor? Bu alarm niye çalıyor?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Meltem sizin bilgisayarınızı kurcalıyordu, yakaladım.
Bu ne demek ya?
Çok güzel bir soru. Ne demek bu?
Burada soruları ben sorarım güzelim. İki adım geri, iki adım geri.
Bora ne oluyor burada? Ben senin bilgisayarını falan karıştırmadım. Zaten şifreli.
Aa, bak, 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 bak şifreli diyor. Denemiş, denemiş şansını. Şifreli olduğunu nereden biliyorsun? Ha? Ne denedin şifre? Doğum tarihi mi denedin? Yok, Bora Bey zeki adam doğum tarihi yapmaz. Bak, ne yaptın? Tuttuğu takımı mı denedin? Ne yaptın? Söyle, söylesene.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ada gerçekten de sen ne saçmalıyorsun? Ada. Ada bir bakar mısın? Bir bak.
Bora Bey, ama yani...
Ada. Ada. Hadi. Ada yeter. Ada. Bana bak. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bora Bey, konuşmamız lazım.
Evet, evet konuşmamız lazım çünkü bu içerideki saçmalığın bir açıklaması olmalı Ada. Konuş.
Tamam, konuşacağız ama burada değil.
Nerede?
Dinleniyor olabiliriz.
Ya sabır. Ya sabır. Bana bak bana. Nerede konuşacağız? Evet Ada. 10 saniyen var hadi.
Bora Bey, bu kadın bir ajan. Ah, Bora Bey, Bora Bey. Şirketi çökertmek için gelmiş olabilir.
Olamaz Ada.
Neden? Neden olamaz?
Ada. Bak ben Meltem'i çocukluğumdan beri tanırım, tamam mı? Benim çocukluğumdan beri tanıdığım Meltem.
Hı.
Yani yazlıkta çocukluğumu beraber geçirdiğim Meltem mi şirketi çökertecek? Bu mudur?
Evet Bora Bey, niye olmasın?
Olamaz Ada. Olamaz. Sen şimdi şu ajancılık oynamayı bırak da söyle bana. Sen bu Meltem'den neden rahatsız etmiyorsun? Ha? Bu Meltem'in sana ne zararı var? Ne zararı var sana bu Meltem'in?
Bora Bey,
Hı.
ışığı kapattınız ve çıkmıyorsunuz.
Evet. Yani hayır. Evet, ışığı kapattım ve çıkıyorum. O ışık açılmayacak, tamam mı? O ışığı açmayacaksın.
Mekanın küçük bir tabelası var.
Ha.
Adı yer altından notlar. Böyle karanlık içi görünmeyen bir yer. Bence orada birileriyle buluşuyor. Hatta benim fikrim o telefonla görüştüğü kişiyle buluşuyor.
Ne diyorsun?
Tabii. Bora Bey bir tane alabilir miyim? Midem kazındı.
Tabii. Tabii tabii al al.
Stres oldum da.
Al rahatla, al rahatla. Afiyet olsun.
Bora Bey sizce de çok garip değil mi?
Çok, çok garip, çok acayip yani. İnanamıyorum, şoktayım şu anda ben.
İnanılmaz ama siz de inandınız değil mi Meltem bir şeyler çevirdiğine?
İnanılmaz olan Meltem değil, Ada. İnanılmaz olan şey senin Meltem'i takip etmiş olman.
Ama Bora Bey.
Aması maması yok. Beni takip et. Meltem'i bırak, beni takip et. Hadi bakalım. Sus.
Ama...
Aması yok. Evet. Biz geldik.
Ya sen neden zahmet ettin? Ben hallederdim.
Ya Meltemciğim sen bana New York'takinin aynısı deyince bu cheesecake'ler ben de dayanamayıp bir tane yedim. Bir de bize de bir tabak hazırlayayım dedim.
Ay bak, zevkleriniz de çok birbirine uyuyor. Ne güzel anlaşıyorsunuz.
Dur dur ben alayım.
Al bakalım.
O çok değerli, saygı belirtici üçüncü tekil şahsa ne oldu?
<clears throat> Ada yap.
Ay, ay ben bir tane yiyeceğim vallahi. Yiyeyim mi?
Hangisinden anneciğim?
Şu kırmızı olandan.
Yardımcı olur musun Tuğçe'ciğim?
Tabii ben olayım yardımcı.
Hı. Neydi burasının adı?
Yer altından notlar.
Acayip hip bir mekan. Böyle çok alakasız küçük bir yerde. Zaten sadece bilenler gidiyor.
Yer altından notlar pastane miydi?
Aa, sen ne sandın Tuğçe? Hayır sen ne sandın? Sen böyle gizli gizli buluşmaların olduğu bir yer falan mı sandın sen burayı ha? <laughs> Helal. Helal. Adacığım helal. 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 Helal.
<laughs> Bora Bey, yer altından notlar diye mekan adı mı olur ya?
Da. Olmuş işte ya. Götür sen. Götür. Devam et. Devam et.
Yemeyeceğim.
Ye ye. Güzeldir. Hoştur. Ye sen ye.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.